Merhaba dostlar, Gelişim Oyunum kanalına hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Jandarmanın iki bin yirmi iki astsubay alımı dış kaynaktan açıklandı sonuçları dostlar. Yani, e, F T dediğimiz parkur mülakatı, aynı zamanda da sözlü mülakat tarihleri, e, dün itibariyle belli oldu. Şimdi buradan sınava gelirken neler getirme, götürmek gerekiyor belge olarak onları söyleyeceğim. Yine aynı zamanda merak edilen birkaç soruya da videonun sonunda cevap vereceğim dostlar. Birincisi kimlik, e, kimliğimiz olacak yanımızda. İkincisi aday bilgi formu dediğimiz jandarmadan o sınav tarihlerinin yer aldığı belgeyi zaten ikinci maddede bakın nereden başvurularım kısmından böyle çıkarıldığı belirtilmiş. Üçüncü olan, e, maddede E-Devlet'te mezuniyet belgenizi götürmeniz yeterli. Yani diplomanızın orijinalini götürmenize gerek yok. Üniversiteden aldığınızı. Aynı zamanda de zaten verilmiş denklik belgesi. Yine yaş düzeltmesi yaptıranlar için yaş düzeltme belgesi. Ve bakın şu önemli beşinci madde gerçekten. Son bir ay içinde tek, e, hekimden almış olarak, zaten ben bunu kanalda videosu da var. Nasıl alınacağını da anlattım detaylı olarak. Oradan bakabilirsiniz. E, tek hekim durum bildirisi sağlık raporu. Bakın bu raporu devlet hastanelerinden alabilirsiniz. Aile hekiminden alabilirsiniz. Bazı aile hekimleri vermiyor. Ee, hani bu işte E K G ya da efor testi istiyor. Ee, bunu devlet hastanesinden alabilirsiniz. Hat çok eğer sınavınızın vaktiniz yoksa, zamanınız yoksa özel hastaneden de alabilirsiniz. Ben zaten bunu detaylı olarak anlattım. Özel hastaneden alınan raporlar da kabul ediliyor dostlar. Bundan da herhangi bir sıkıntı yok. Ee, buradan direkt yediye geçiyorum. E-Devlet üzerinden dört C, e, tescil belgesi. Bakın, e, gelen, gelen soruların başında bu var. Diyor ki hocam benim, e, dört C tescil belgem çıkmıyor. dört C tescil belgesinin çıkması için sizin herhangi bir memuriyet geçmişinizin olması gerekiyor. Aslında bu belgeleri istemelerinden ne-, nedenin başında önceden bir memuriyet, yani asker, bir askeri okuldan ya da bir polislikten çıkma gibi bir durumunuz var mı? Onları yani direkt ilk kayıt kabul aşamasında tespit etmek amaçlı isteniyor. Bundan dolayı eğer sizin bir önceden bir memuriyet geçmişiniz yoksa bu belge zaten çıkmaz. E bunu nasıl çıkaracaksınız? Hani bunun olmadığına dair belgeyi e, direkt E-Devlet'i arama yerine S G K tescil hizmet dökümü yazdığınız zaman oraya tıklıyorsunuz. Direkt oradan, e, ne çıkıyorsa hangi belge, zaten genelde özel sektörde çık-, çalışanlarda dört A çıkar. O belgeyi ç-, e, çıkarıp götürüyorsunuz dostlar. Bundan yana da bir sıkıntı yok. Bunun başında en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de bakın hemen şurada verilmiş.
Diyor ki bakın sınav ilgili e, diğer hususlar kısmında e, hemen burada kaçıncı maddeydi ona bakıyorum. Evet, üçüncü madde bakın ilan edilen şartların tamamını taşımayan e, ya da herhangi bir eksi olmayan, bakın bir ne diyor? Sınavın gün ve saatine gelmeyen adaylar sınava katılması mümkün değildir. Adaya tahsis edilen sınav tarihlerini hiçbir şekilde değiştirmeyecektir. Yani POMEM'deki gibi sınav tarihinin değiştirilmesi ya da mülakat de-, tarihinin değiştirilmesi söz konusu değil. O da merak edilen soruların arasındaydı dostlar. Yine merak ettiğiniz herhangi bir sorusu var, soru varsa yani bu videonun altına yorum olarak sorabilir ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz dostlar. Buradan mülakata girecek tüm adaylara başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.